Merhaba sevgili Yozgat halkı, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşık büyüsü hakkında bir video paylaşıyoruz. Kaşık büyüsü iki aşığı veya evli çifti birbirinden ayırmak veya soğutmak için yapılır. Bu büyünün sonunda mutlu giden ilişkilerin sonu hüsrana dönebilir. Bunun sonucunda ayrılan çiftler veya sevgililer bir daha hiçbir zaman kesinlikle bir araya gelemezler. Bu yüzden kaşık büyüsünü yaptırırken çok daha dikkatli bir şekilde yaptırmanız gerekebilir. Kaşık büyüsünün etkisi oldukça kuvvetlidir. Yapıldıktan hemen sonra etkisini ve belirtisini çiftler üzerinde gösterir. Bu büyünün bu yüzden doğru bir şekilde yapılması gerekmektedir. Uzman bir medyumdan destek almak istiyorsanız veya kaşık büyüsü hakkında daha fazla bilgi ve detaya ulaşmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon ve e-mail adresi üzerinden Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.